Uf, burada yer çizemedim, böyle oturayım. Bakalım, bakalım. Çok iyi. Ay, bu, ha, bakayım. Oreo saç mi? Oo, çok güzelmiş bu. Aa, inanmıyorum. Oha! Oha! İnanmıyorum. Çok güzel bu. Bayıldım resmen. Ay çok güzel, aşık oldum. Bunu hemen istiyorum. Şimdi böyle olsun istiyorum saçım. Ay ama annem izin vermez ki. Of anne ya, kesin izin vermeyeceksin. Ben ne yapacağım ki? Of. Yes, bir fikrim var. Çok akıllıyım ben ya. Evet. Kendim boyayacağım. Evet, ay koyamadım. Tableti koyayım hemen. Heh. Ya bakalım Tavşik. Fikrimi beğendin mi? Beğendin mi Tavşik? Neyse sen konuşamazsın. Ee, neyse seni e, yok ya da sen uyu. Evet uyu bir daha. Hadi ben de o sırada hazırlayayım. Ama önce <gasps> suyu boyamı almam lazım. Ama annem üst katta, çok dikkatli olmalıyım. Evet tamamdır, çıkıyorum. Evet. Ay, annem ne yapıyor da? Ya of, olmuyor işte. Olmuyor. Niye boyayamıyorum? Of olmuyor. Of olacağım ya. Of, yemin ediyorum ya. Gideyim bari siyah boyamı alayım da geleyim. Neden olmuyor? Kızım sen ne yapıyorsun burada? Şey anne ya. Bir oyuncağımı unutmuşum herhalde, ona bakmaya geldim işte. E, tamam kızım, ben siyah boyamı alacağım, hatta gideyim hemen. Uf, nerede? Heh. Of inşallah olacak. Ay yemin ediyorum. Ay ay az daha yakalanıyordum. Ay çok korktum yakalanacağım diye bir an. Ay, alayım. <laughs> Evet tamamdır. Kızım bir şey mi oldu? Yok anne bir şey olmadı. Ay yakalanıyorduk işte. Evet. Evet gideyim şimdi videoyu şeyim için hazırlayayım yani.
Koyayım, hazırlanayım sonra.
Evet. Bakalım. Uf, koyamadım bir türlü. Hı. Evet kapıyı kapatayım. Bu hangi giyeceğim? Şimdi tülüm giyeyim. Ee, hatta seçeyim aslında ya. Önce giyeceğimi ona göre seçeyim kamerayı. Bakayım. Bu tülümü giyeyim. Sonra da bunu giyeceğim. O yüzden bu ikisini alıyorum. Bu emzikle beraber giyeyim artık. O zaman ikisine uyumlu olarak tabii ki de bu kamerayı seçiyorum. Zaten ben en çok maviyi seviyorum. Pembe kamera olsa keşke. Neyse hadi koyalım buraya. Uf, tripod yok mu ya bizde? Neyse bakayım bir tripoda. Uf, tripod bulamadım. Havluyu getireyim bari dedim. Hı.
Koyayım. Üf, of, koyamadım bir türlü ya. Oraya mı koysam? Yok. Hmm, malzemeyi oraya koyayım ben. Malzeme böyle dursun burada. Evet, tipi bulamadım. Neyse başlıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber annemden gizli saçımı boyayacağız. Evet. Ee, gördüğünüz gibi annemden gizli saçımı boyayacağımız için böyle ben işi ben böyle, böyle Oreo saç modeli var. Sanırım Oreo deniyor, yanlış olabilir. Ee, böyle onu pembe haline gördüm. Onu yapacağız sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, e, ama annem izin vermez. O yüzden yani. Tripod yine bulamadım. Bir bulmaya çalıştım arkadaşlar. Hatta üzerine de değiştirdim. <clears throat> Pardon. E, bakın gördüğünüz neye koyacağım bilmiyorum. E, arkadaşlar ben tutacak gibi bir şey bulup geleyim ya. Böyle tripod'da bulamadım evde çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi arkasına tutacak koydum. E, videoyu duydurmuştum görmeniz için. Hatta tutacak böyle bakın. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi e, bu sulu boyayla e, saçımı boyamak için kase falan getirmem lazım önce. E, ama öncelikle böyle bir karıştıracağım yani. Böyle bu sulu boyayı kullanacağım. Bir de bir tane daha boya getirmek düşünüyorum. Haberiniz olsun diyeyim. Evet, ben biraz hazırlayayım. Şimdi burada gördüğünüz e, şu kırmızıya veya pembeye benzeyen anlamadığımız işte öyle bir renge kullanacağız. Çünkü ona benziyor fotoğraflardakiler. Evet, ayıyorum. İşte tabii sürmeyeceğim daha. Şöyle. Ee, bunu elimle bakıyorum şu an nasıl diye rengine. Çünkü e, öğrenmem lazım rengini. Evet arkadaşlar, ben e, kase masa getirip geleyim. Ona koyacağız çünkü hemen getireyim geleyim. Bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, getirdim. Bir de e, videoyu açmamıştım o sırada ama e, gördüğünüz gibi şurada bu pembe boyayı da getirdim. Bu benim sulu boyam yine. E, e, yine sulu boyam ama bu sulu boyasının içinde pembe yok ve benim favori rengim pembe olduğu için bunu almıştık. Bundan bende iki paket var. üç dolar bir yanlış hatırlıyor olabilirim. Hatırlamıyorum işte. E, bunu da kullanacağız. Çünkü pembe ile kırmızı gibi bir şey karıştıracağız ve öyle renk olacak. Bence güzel oluyor diye düşünüyorum. Böyle e, biraz neon pembeye benzeyeceğini düşünüyorum. E, bilmiyorum ama. E, hadi başlayalım. E, hmm, dökeyim. Ay, pardon. E, döktüm arkadaşlar. Şimdi bundan da e, koyacağım. Hatta böyle e, bunu alayım fırçayla. Arkadaşlar direkt ben böyle dökeceğim. Böyle. Buradan döküyorum şu an. Evet arkadaşlar, döktüm. Burada su da pardon arkadaşlar, ne diyeceğimi unuttum bir an. E, su da ekledim bu arada. Karıştırıyoruz şimdi. E, işte karıştırdım. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, karıştırıyorum burada hala çünkü e, olmuyor. Karıştırıyorum ama karıştırıyorum karıştırıyorum hala katı. Ha, oluyor. Oldu arkadaşlar. Oluyor oluyor. Evet. Ay pardon arkadaşlar. Ee, oluyor evet. Ee, biraz da şundan. Hatta bunu paketini atıyorum artık. Bitmiş bildiğiniz. Ee, şimdi bunu süreceğim saçımı birazdan. Ama biraz daha karıştırmam lazım. Evet bence yeter gibi ya. Evet yeter yeter. Ee, işte tamam karıştırayım. Ee, tamam. Hmm, fırçayı verin şimdi, fırçayı alayım. Evet arkadaşlar, sürüyorum saçımı. Çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burada konuşurken böyle çok kıpırdayamayabilirim. Çok müsait değilim çünkü hani kamerayı da elime almıyorum, bir şey yapmıyorum. Ee, evet hemen e, böyle devam edeceğim. Ama çok kıpırdamayabilirim yani, yanlış anlamayın. Çünkü sonuçta çok müsait değilim. Ee, ama şimdi nasıl yapacağım bilmiyorum. Saç boyasıyla yaparsam annem beni öldürür. Ee, ya bir de bakın şimdi diyor olabilirsiniz yani şuradan girdim. Ee, saç boyasıyla neden yapmıyorsun? Çünkü saç boyası annem hiç kullanmadığı için evde yok hiç. E şimdi kapatıyorum arkadaşlar, bu arada bitti. E, o yüzden yani bir de annem beni dövebilir. <laughs> Şaka şaka dövmez ama yani ben videolara çıkmıyorsa alabilirim. O yüzden istemiyorum çünkü annem ceza verir bana illa. Neyse arkadaşlar, şimdi biraz böyle on beş dakika beklememiz gerekecek. Acaba nasıl olacak? Çok heyecanlıyım ya. Eh, arkadaşlar bu arada biraz yorulduğum için sesim değişmiş olabilir demin. Öyle bir yerleri toparlayacağım, o yüzden siz... Evet arkadaşlar bitti ama şurada birkaç şey daha kalmış. Onları da toparlayıp geleyim ben. Ee, evet arkadaşlar böyle hızlıca toparladım. Ee, ama şurada da kalmış da yine. Üf, tamam yani buraya böyle toparladıktan sonra şunları da koymayı unutmuşum. O yüzden hemen koyuyoruz bunları da. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ee, öksürdüm. Ee, hatta şuraya koyayım. Evet arkadaşlar şimdi hazırız. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika bekleyecekmişiz. Ben o sırada tabletimi getireceğim buraya. Oynayayım. Zaman daha hızlı geçer. O yüzden getireceğim şimdi. Ee, yaklaşık on beş yirmi dakika bekleyeceğiz böyle oynayacağız. Size göstereyim o sırada. Hadi getireyim. Bakalım. Hadi get. Ay ne kadar uzatıyorum biliyorum arkadaşlar. Yani belki bıkmışsınızdır ama getireceğim size ve oynayacağız. Getiriyorum. Evet arkadaşlar getireyim. Şimdi size oyun oynayacağız. Siz oraları hızlandırılmış izlersiniz. Evet bayağı bayağı şimdi burada benim keklerim var işte. O keklerle oynuyorum. Bu kekler böyle ben yaptım mesela. Burada da kruvasan var. Pasta var işte. Öyle öyle yapıyorum. Ve bayağı eğlenceli oluyor arkadaşlar. İşte ben size de öneririm bu oyunu. Bayağı güzel. Evet. Evet arkadaşlar on beş dakika geçti. Ee, artık şimdi duşa gireceğim. Ee, sonra bakalım nasıl bir renk çıkacak. Duşa girmemiz gerekiyormuş. Kendi vücudumuzdan geçsin. Evet arkadaşlar açıyorum şimdi. Ee, bu arada sizinle bayağı şey yapamayacağım. Çünkü müsait değilim. Şampuan alayım. Evet. <clears throat> Kusura bakmayın. Ee, şimdi arkadaşlar yıkanıyorum. Acaba nasıl olacak? Kapatıyorum. Evet arkadaşlar şimdi açacağız.
İ- İnanmıyorum. Bir dakika bir dakika bakmak istiyorum. Bakmak istiyorum acaba anlaşılıyor. <gasps> İnanmıyorum. Çok güzel. Hayal ettiğim gibi. Bayıldım. Yaşasın. Tam hayalimdeki gibi. Yay. Bir, bir dakika o ses. Annem geliyor. Olamaz. Ya Rabbi, iki saat sesler geliyor. Bu ne? <gasps> Lia! İnanmıyorum. Lia! Ne yaptın sen? Bu ne? A- anne ben bayıldım ama. Kızım nesi güzel bunun, sen deli misin? Boya falan kullanmadın inşallah. Anne ya bence gayet güzel oldu. Güzel olmamış mı ya? Ben, ben kızım o elindeki kamera ne? Kızım bu saç ne? <laughs> Evet arkadaşlar kaçtı ama ben onu giydirdim. Yıkayacağım saçını. Geçtiği kadar geçecek artık yani. Yapacak bir şey yok. Böyle kalamazsın kızım. Olmaz yani, benim saçı böyle aynı renkte yani. Öf kızım bu saç hiç güzel değil. Of anlıyor musun? Gid gidelim hadi gidelim giyin. Evet arkadaşlar. Evet yıkayacağız arkadaşlar. Uf anne ben istemiyorum yıkamak. Kızım mecburuz. Bak çok kötü duruyor saçın. Uf, hani yemin ediyorum ya. Sadece bir hayalim var. Onu da yık zaten. Kızım yıkamak zorundayız. Evet arkadaşlar ben yıkayıp geleyim. Evet yıkayalım bakalım. Arkadaşlar ben yıkayıp geleceğim. Ee, çünkü siz buraları, yani şu an buralar videoları editlerken seslendirme. Yani burada konuşmuyordum. Diğer yerlerde konuşmuştum ama buralarda konuşmuyordum. Evet. Artık video geçiyoruz. Evet arkadaşlar yıkadık. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Ya aslında bakın tamamen geçmedi saçı. Ee, o yüzden kuaföre gideceğiz şimdi. Bakın benim saçımla yoksa böyle aynı renk olması gerekiyor. Hadi giyin kızım. Evet arkadaşlar bekleyin. Giyinsin, benim saçımla aynı renk olması gerekiyor. Yani daha koyu olduğu için kuaföre gideceğiz. Ve videoların ilerleyen dakikası güleceksiniz hepiniz. Evet arkadaşlar geldik. Üf, anne neden bu kadar mutlusun ya? Kızım niye mutlu olmayayım? Evet merhabalar, geçebilir miyiz? Tabii ki de oturun buraya. Ee, tamam geçiyoruz o zaman. Ee, buyurun. Kızım sen burada bekle, ben bir şey söyleyip geleceğim. Merhabalar, siz kuaför müsünüz? Evet ben kuaförüm. Ee, kızımın saçını...
Evet arkadaşlar, buralar tamamen sansürlüydü. Burayı şu an seslendirmem. Ben seslendirdim bu arada. Haberiniz olsun. Sansürlü olduğu için kapattım. Evet arkadaşlar geldik. Ee, şimdi ben oturacağım. Oturtacağım daha doğrusu. Ee, ve burada bekleyeceğim onu. Ee, çıkarsın bakalım. Yıkasın saçını. Evet ben yapıyorum hemen. Ee, evet hazırsınız. Uyanabilirsiniz küçük hanım. Ee, hı? Uyumuş muyum ya? Evet, e, istiyorsanız annenizi çağırın Rose Hanım. Beni çağırıyorlar. Hazır mıdır? <gasps> İ- İnanmıyorum. Ah, anne ne oldu? Çok mu kötü anne yoksa anne? Anne. A, a, <gasps> İnanmıyorum. Mükemmel bu. Hayalimdeki saçtan. Ay, anne çok teşekkür ederim. Evet. Tabii ki de kızım, sen istersen yapmaz mıyım ben? Neyse hadi gidelim. Evet anne, duyarlıyım, emziğimi falan gideyim. Tamamdır. Al bakalım. Hı. Ee, ben çekileyim. Ee, yine bekliyoruz bu arada. Umarım böyle kötü bir nedenden gelmeyiz. Ee, bakalım. Evet, borcumuz ne kadardı acaba? Ee, bu, e, bu sizin ilk gelişiniz mi? Evet, ilk gelişimiz. Neden ki? Çünkü ilk gelişinizde ücretsiz yapıyoruz. Bu yüzden borcunuz yok. Aa, ne güzelmiş. Teşekkürler.